Some of them a Allah, sight them a come from me satellites, can I send a army a man, we protect we border. Tactically place M C on every corner. Bad man a rude boy, guard the barrier, Koji, ambush them with the fire, M K pace the nose, pressure pull it hotter. If we get chase the paper, so well you get torture. Army, I'm in the army, a man, tight them a come from me satellites, can I send a army, the army, I'm in the army, a man. If we get chase the paper, so well you get torture. Can I send the army, I'm in the army, a man, can I send the army, I'm in the army, a man. If we catch you, paper, so well you get torture.
R yirmi beşin bu seneki tasarımında solungaç benzeri tasarımlarla bir de burada var. R yirmi beşi çok daha güzel yapıyor. Ayrıca gidonumuzda bir değişiklik var bu sene. Gidonumuzdaki bu çizgiler gördüğünüz gibi ızgara gibi, bu daha tehlikeli bir hava katıyor motora. Ayrıca gösterge de değişmiş. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi artık tamamen dijital göstergeye geçtik. Genel olarak tasarımda çok büyük değişiklik var. Top speed'de bir değişiklik var. Eski top speed'imiz iki bin on yedi kasada eski top speed'imiz yüz seksen beş yüz doksan arasıydı. Şimdiki top speed'imiz üç yüz. Beygir eskiden on sekiz beygirdi. Artık beş yüz beygir. Burada gördüğünüz altın kaplama amortisör detaylarıyla motora daha güzel bir hava katmışlar. Motor daha hoş görünüyor eskisine göre. Buna kesinlikle eminim. Eğer ki eski kasaya göre R yirmi beşi beğenmezseniz, ben de öyle düşünmüştüm çünkü gözüm alışmadığı için. Sonra birkaç kere daha baktıktan sonra dedim ki abi bu çok daha güzel.
Some a bad boy, some of them a Allah. Sight them a come from me satellites, can I send a army a man? M S A C man, people brother, protect we brother. Place them bad man a rude boy, guard the barrier, Koji, ambush them with the fire, M K face the nose, face the nose, face the nose.
iki bin on dokuz kasada A B S'li sistem var. iki bin on sekizde de vardı, iki bin on dokuzda da var. A B S'leri çok güzel çalışıyor. Ben denedim, tecrübe ettim. Gerçekten hayat kurtaracak A B S'leri. Eskisine göre daha az yakıyor. Gidon daha aşağıda. Artık daha spor görünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi eskisinde bu kadar yatamıyordunuz. Şimdi baya baya böyle yatıyorsunuz yani. Böyle baya yatıyorsun yani. Daha spor.
Aynalar daha kısalmış. Eskisine göre daha kısa aynalar var. Biraz dirseklerinizi gösteriyor aynalar. Arkayı pek göstermiyor. Ama yine iş görür ve daha güzel görünüyor.
If we catch you slipping fast, so they get torture.
Bunun öncesinde iki yıl boyunca iki bin on yedi kasa R yirmi beş kullanmıştım. Arasındaki farkları soracak olursanız hemen benimle gelin. Öncelikle tasarım. Yamaha iki bin on dokuz senesinde çok daha agresif bir tasarım tercih etmiş. Önünde gördüğünüz ağızlık gibi içinden buhar çıkacakmışçasına bakan o hava geçişi, daha keskin bakan farlar ve küçük çıkıntı ayrıntılarıyla Yamaha bu sene çok daha sinirli. Onun dışında eski kasa R yirmi beşte aynı. Peki arkadaşlar, neden yine gidip R yirmi beş aldın? Neden iki model yükselttin? Ama neden başka bir motosiklete geçmedin? Neden C C yükseltmedin diyebilirsiniz. Bunun sebebi çok basit arkadaşlar. Aslında sadece param yetmedi. O yüzden R yirmi beşte devam etmek zorunda kaldım.
Ben de seviyorum.
Neyi?
Seni.
on sekiz bin kilometrede şu an güzel akıyor yani. Hoş. Arkadaşlar iki bin on dokuz kasada bir değişikliğimiz daha var. İşte bu tuş. Burada gördüğünüz gibi dörtlüyü yakabilirsiniz. Bu motosiklette iki yüz elli C C bir motosiklet olmasına rağmen dörtlüsü var. Bu da büyük bir kolaylık olabilir. Durulmayacak bir yerde durduğunuz zaman dörtlünüzü açıp rahat edebilirsiniz.
Ben de bilmiyorum.